Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde Orhun, Hira'ya bir özür borçlu olacak. Ondan özür dilemek için bir yol arayacak. Aliço ile Musa bu konuda Orhun'a destek olacaklar. Önümüzdeki günlerde ise bir gerçek ortaya çıkacak. Bu gerçek ise Aliço'nun hasta olmadığı gerçeğidir. Yani anlayacağınız onun için çok sevindiren bir haber olacak diyebilirim. Son olarak da Orhun, Hira'dan özür dilemek için harekete geçecek ve Hira için muhteşem bir organizasyon düzenleyecek. Hira ise onu affedecek. Esaret dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.